Fas'ın kalbine, Kırmızı Şehrin büyüsüne hoş geldiniz. Burası zamanın kum taneleri arasında akıp gittiği, her köşesinde binlerce yıllık bir hikayenin fısıldandığı Marakeş. Gözlerinizi kapatın ve bir anlığına hayal edin. Sahra'nın sonsuzluğunda, yıldızların altında bir gece, develerin sırtında rüzgarın fısıltısını dinleyerek yapılan o unutulmaz yolculuk, işte bu sadece bir başlangıç. Daracık, labirent gibi sokaklarında kaybolduğunuzu düşünün. Her adımda burnunuza gelen baharat kokuları, el dokuması, halıların canlı renkleri ve zanaatkarların çekiç sesleri sizi başka bir dünyaya götürecek. Jemaa el-Fna meydanında gün batarken yılan oynatıcılarının, hikaye anlatıcılarının ve geleneksel müzisyenlerin coşkusuyla kalbiniz ritim tutacak. Bu sadece bir şehir değil, adeta yaşayan bir masal. Geleneksel bir Riyad'ın serin avlusunda nane çayınızı yudumlarken yüzyıllardır değişmeyen misafirperverliğin sıcaklığını hissedeceksiniz. Atlas Dağları'nın heybetli manzarasına karşı kurulan Berberi köylerinde hayatın ne kadar basit ve bir o kadar da anlamlı olabileceğine tanıklık edeceksiniz. Fas bir geziden çok daha fazlasını vaat eder. Duyularınızı harekete geçiren, ruhunuza dokunan ve sizi dönüştüren bir deneyimdir. Bu topraklardaki her lezzet, her melodi ve her karşılaşma hafızanızda silinmez bir iz bırakacak. Burası hayallerin ve gerçekliğin iç içe geçtiği egzotik ve gizemli bir diyar. Bu büyülü yolculuğun daha fazlasını keşfetmek, Fas'ın gizli kalmış hazinelerini birlikte ortaya çıkarmak ister misiniz? Eğer cevabınız evetse, maceralarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.